Şöyle bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Can. Şu kom güzel. Volbira. Nerf aldım acaba bu ya? He? Ormanımızı bir koruyalım ya sonuçta. Bizim ormanımız burası yani. Başkasının değil. Oyunda AFK kalmayın oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Öyle gidilir mi o? Gel.
Kırık kalbim hala atıyor.
Şimdi karşıda Swain bir de Vayne var. Çok zor bir koridor geçeceğini düşünmüyorum ya. Ama Swain'in anlık hasarı. Hop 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 hop. <laughs>
Senin gerçeğin.
Güzel doşladık. Dürt bunu. Dürt bunu. Güzel. Dürt oynarız kanki. Dürt kanki dürt. Takasa girerken benle. Vayne. Oyna. Ya ne yaptın be kanki ya? Abi niye oynamadın? Güzel. Bu sende. Güzel. Güzel. Gayet word. Valla bana fokuslandı. La hata yaptı. Güzel, gayet word.
Karanlığı kötülükle değil.
Bir tık kötü oynadım ya. Neyse devam. Bir tane dokuma zırh aldım. Çünkü ani hasar çok yüksek oluyor ya.
Her anında kendi
Sıçra gitti, şey gitti. Oynarsın. Valla ölecek diye attım, bana kaldı. Kanka ölürsün diye attım valla. Kai'Sa'yı bekliyorum şu an. Lane'i burada freezeyebilirim. Vayne early'de çok güçsüz ama range faktörü var. Geldim. Geldim kanki.
Bir kere ihanet et.
Öldüm galiba. Yapma be, güzel. Ulan ölüp duruyoruz lan.
Bir kez daha başlıyor.
Bir tane ayakkabı zon, ilk item zone'a çıkacağım ya. Güzel, eğim de açıldı. Şimdi bak o Vayne'e ne yapacağım. Gel hadi şimdi.
Elimdeki tek şey
Kör noktadan bir Q deneyebilir miyim diyecek. Yapma Garen.
Başkasını yargılayan kendini mahkum.
Ya bu koridorda ani hasarlar çok yüksek ama bizim de ben vurduğumu öldürmemiz lazım yoksa ölürüz. Görüşümüz yok şu an. Görüş yok. Totem atacağım.
Görünmeyen topraklarda yaşayan
O yedi öldü, yapacak bir şey mi yok? Dedim ani hasarları çok yüksek ya.
arkasından değil. Ben
Ölmedi lan. Hadi.
kanatlarını
Oyna. Oyna buraya. Yapma, öleceksin. Güzel. Hemen botumuzu bitirelim. Gayet worth TP ile. Oynarız buraya. Kronometrem var. Herhangi bir tehdit yok.
gözler
Sen devam et. Oyna. Güzel, gayet güzel. Devam et. Çok iyi ya.
acı olur.
Görmüyorum. Bir kör atayım. Totemim yok kanki. Geri çıkman lazım. Şimdi burada yapmam gereken bu lane'i son vuruşlar yapmam ki üstümüze gitsinler. Buraya oynayabilir miyiz? Ultim yok ama. Kanki gel. Gel. Oynarsın. <laughs> Güzel bait ha. Kronometreyi unuttu. Nasıl bait?
Oysa herkes birer şey
<laughs> Güzel. Bait güzeldi. Yemledik adam ya. Bak Mikis de geliyor. Kronometrem de var. Sıçraya değer bence. Yani dakika 10. Geldim.
ve başka
Kayısa tek level alması iyi benim için. Bilerek onu yalnız bırakıyorum ben.
eskiden
Güzel.
kadar çabuk düştüğünü gör de gurur duy.
<laughs> Güzel satar. Şimdi buna ne çıkabiliriz ya? Direkt bomb vurmak istiyorum ya. Zhonya çıkacağım iki tane ya. Top biraz farm farkı yemiş ya. Jungle'ımız normal iyi. Midimiz çok iyi durumda. Güzel. Fena değil. Ulan oğlum iyi dediğimiz 10 saniye yaşamıyor ya. Şuraya bir şey yapalım da en azından canlar gitsin. Güzel, alırız bunu. İlk kule galiba alırız. Vayne yok burada. Tapta Vayne. Güzel, ilk kuleyi aldık. İlk kuleyi aldık. Oo, Fizz var. Buraya aldık. Geldim yardıma kanki. Şimdi botu açtık. Güzel. Dakika 12 botu açtık. Biraz da mid'e yakın oynamam lazım ya.
Topraktaki her çatlak için
Oo, free farm. Güzel. İtelim burayı. Yalnız tapta olay var. Alırlar orayı, güzel. Ejder alabiliriz. Ya da midi tutayım ya, midi. E'si yok. Aha, değmedi be. Sakin olma, E'si yok lan. Tamam, farm it.
kanatlarım var ama ruh
Öyle dolanırsan, lane'i bırakır gidersen böyle motor olursun işte. Yaptığı çok büyük hataydı. Ejderimiz var. Rahat rahat ejder. Gel. Ama önce bir her şeyden önce güvenlik. Kamu spotu ama. Oğlum çaldırmayalım da bak. Burada adam. Ulan ikisini de doğuşta helal olsun. <laughs> Sıçram olmazsa orada durur muyum ben ya?
asıl lütuf yalın ayak yürümek. Toprağa değmek.
Güzel Zhonya bitti. Şimdi ikinci item Banshee çıkılabilir çünkü iki şey var, çok hasarları var. Geldim kanki. Zhonya'yı 1'e koyayım da bir sakatlık çıkmasın. Bak buradan tek başına yarmaya çalışıyorum. Kuleye vurmasına engelliyorum. Fizz mid de Swain bize doğru geliyor bak burada.
Düşmanlarımın haklı olarak
Bana bir yardım, bana bir yardım edin lan. O Zhonya'm var. Bait'le Zhonya'm var.
Çünkü bir dünya hatalarım.
<laughs> Çok kötü ulti attı. Güzel ultisi yok, gel şimdi. Oğlum yardım edin lan. Vayne sıça, Vayne sıça. Topuk topuk. Güzel sıçralarını aldık. Ha burada.
Fani dünyanın tatlarıyla.
Fena oynamadık da işte. O Vayne öldü galiba. Oha oha ne vurdu be. Ayakkabı aktif olacak, onun kaçışı yok.
Demacia Savaşı
Kaçışı yok onun. Garen de geliyor. Garen.
ben hatırlıyorum.
Garen. Bak bir de surat çak mı diyorlar. Şuraya bir tane totem atalım, en azından geleni gideni görek be ya. Ejder çıkıyor. Bak şimdi buradan. Oğlum hiçbir şeyim yok. Hop, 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 hop. Ah be. <laughs> Güzel güzel güzel. <laughs> Allah'ım. Level farkı var ya, öldü o. Çok basit oldu oyun ya. Dakika 23 tane ejder gayet iyi. Kanki benimle oynamam lazım bak ama kaybedebiliriz. Üstünde shutdown var. Kayı üstünde shutdown var. Shutdown olduğu için ya burada ölmesi çok kötü olur. Onunla oynamam lazım.
Tuttum onu. Ben ADC, direkt ADC fokuslanıyorum ya. Dakika 20'de gayet iyi. 5 saniye var ultime. Kanki 5 saniye var. İçeri... Ulan kedi. Beni bırak kedi. Kedi. <laughs> Kendimi yem ettim, o da öldü. ADC ölmedi. Neyse güzel. ADC burada yok ki sana. <laughs> Kedi sal ben hele. Baron alabiliriz ha. Şu an Baron free yani. Geldim. Voli gel kanki.
Ya doğru dersleri çıkaramam. Hatalardan.
Oğlum ben yokum. Oyna. Gayet güzel güzel. Ulan ne sorguluyor lan? Oo, kastırdık adamı ya.
Şey bu dünya.
Bitkinliğim var. Gidiş yoluna doğru attım. Oyna. Güzel. Ulan senin gibi inhibitörün ya. Kedi gel bakın buraya. Gel. Tam ortalarına. Ulan ikisini tutma. Buraya buraya. Tamam çık çık, zorlama. Tuttum. Oyna buna. Ben tanklıyorum. Bitirin ya, çok uzadı ya. Oğlum ben öleceğim.
Kendi yazgısından
Yardım edin. Öldüm. Kronometre zon yapmaya hiç gerek yok. Öldüm. Kanki satma.
döngüsü bir
Güzel. Aa öldü. Yardım edin lan adama.
11.
Oho. Efsane oynadı kardeşim benim. Güzel oynadık.
Kanatlarım ağır ama vicdanım kadar.
Oğlum sakin ol. Sakin ol. Yalnız şu an sürekli midden oynamaya çalışıyoruz ya.
Bitirin. Bitirin. Dakika 25. Gayet güzel. Elinize sağlık. Ben saldım. Al bir tane de şey atayım. Bu bende. Yes be. Efsane oyundu be. Güzel. Elinize sağlık kardeşlerim benim. Görüşmek üzere. Tam YouTube'luk. Efsane güzel. Eline sağlık guys. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.